Hocam, size en çok sorulan sorulardan derleme yaptık. Şimdi başlıyorum. Doğal gebelik yöntemleri nedir?
Yok yok, öyle bir şey değil.
Peki nasıl hocam?
Yöntem aynı. İnsanlık tarihinin başından beri değişen bir şey yok ama yapmıyoruz.
Ne yapmıyoruz?
Seks yapmıyoruz. Haftada bir iki kezin yeterli olduğunu düşünen çok.
Tek sorun bu mu hocam?
Tabii ki değil. Sağlıklı beslenmiyor, kilomuza dikkat etmiyoruz. Bu basit şeyleri yapmak yerine Doktor Google'dan gebelik şansını arttıran seks pozisyonlarına bakıyoruz. Bitki çayları araştırıyoruz veya vitaminler.
Hocam, gebe kalmak isteyen hastalara beş öneri desek?
bir, iki, üç. İdeal kilonuzu koruyun. Sigara ve alkolü bırakın. Adet döngünüzü ve üreme pencerenizi bilin. Üreme penceresinde daha sık cinsel ilişkiye girin. Söyledim mi? Üreme penceresinde daha sık cinsel ilişkiye girin. Bir de üreme penceresinde daha sık cinsel ilişkiye girin.
Önerilere uyduk ancak olmadı. Doktora ne zaman başvuralım hocam?
otuz beş yaşın altındaysanız, bu önerileri yaptıysanız bir sene sonra, otuz beş yaşın üzerindeyseniz ve yine bu önerilere uyduysanız altı ay sonra mutlaka başvurun. Gebeliğe engel olabilecek bir tıbbi durum varsa yarın çıkın gelin.